Falanca değil, filanca değil, şu değil, bu değil, hepsinden önce şeytandır. Çünkü falanca filanca şeytana mağlup olduğu nispette benim için düşmandır. Tamam, onların da düşman olduğunu görüyorum, biliyorum ama derler ya, asıl olan bataklığı kurutmaktır. Şimdi asıl ben maşalarla değil, asıl hedefe yöneliyorum. Diyorum ki şeytan benim düşmanımdır. Sabah uyanıyorum. Az önce söylediğim şey basit değil bakın. Dedim ya, bu sohbetten hiçbir şey kalmasın da bir cümle kalsın. Şeytan düşmanımdır cümlesi olsun. Sabah uyanıyorum, gözlerimi açıyorum, elhamdülillah diyorum. Sonra ben bugün birazdan dışarıya çıkacağım, hayat başlayacak. Benim bugün sürekli benimle meşgul olan bir düşmanım var, şeytan. Onun planları var, onun programları var, onun hedefi var ve hedefte olan da benim. Tek tek hepimiz hedefteyiz. Şimdi düşmanımızı tanıdık, ismini koyduk. Şöyle bir şey var ama, dedim ya düşmanı biraz daha, biraz daha tanıyalım. Bu bizi tedirgin etmesin ama ister istemez zihnimizi meşgul ediyor. İsmi geçen bu düşmanı biz göremiyoruz. Şeytan çünkü cinlerdendir. Kur'an-ı Kerim bize böyle anlatır. Kâne minel cinni. O cinlerdendir ve cinler insanlar tarafından görünmeyen varlıklardır. Kur'an-ı Kerim yine bunu ifade eder. Siz onu göremezsiniz ama o sizi görür. Tamam. Acaba bunda tedirgin olunacak bir şey var mı? Yani düşmanımızın görmediğimiz bir varlık olması bizi ne kadar tedirgin etmeli? Bu hususta şöyle rahat olalım. Biraz sonra konuşacağız. Düşmanın bize, şeytan olan düşmanın bize, o cinnilerden olan şeytan düşmanının bize fiziken ve fiilen herhangi bir saldırısı söz konusu değildir. O yüzden bu hususta rahat olalım.